Ruhsal bağın anlaşılması genellikle kalple ve içsel sezgilerle olur. Mantıkla açıklanamayacak ama derinden hissedilen bir yakınlık vardır. Ruhsal bağın varlığını gösteren bazı işaretler vardır. Bunlardan bir tanesi içsel bir çekimdir. İlk tanışmadan itibaren yıllardır tanıyormuş gibi bir hisse kapılırız. Sezgisel bir hissediş vardır. Onun başına bir şey geldiğinde içten içe hissederiz. Açıklanmayacak şekilde yoğun bir düşünce içinde kendimizi kaybolmuş hissedebiliriz. Enerji uyumlanmasını çok yoğun hissederiz. Yanımızdayken enerjinin değişmesi, huzur, coşku ya da bazen yoğun bir duygu dalgası hissetmek bunlardan biridir. Sessizlikte anlaşmak, yani kelimelere ihtiyaç duymadan bir iletişim şekli ortaya çıkabilir. Paralel deneyimler yaşanır. Benzer hayat derslerinden geçmek, aynı zamanlarda değişim yaşamak bunlardan biridir. Aynalık etkisi vardır. Onun davranışları sende saklı yönlerini açığa çıkarır. Bazen şifa olur, bazen zorlu bir sınav. Zaman ve mekanın anlamsızlaşması, yani uzakta olunsa bile bağın hissedilmesi ve bunun aslında görüşmesek bile bu bağın kopmaması buna örnektir. Derinlik vardır. Yüzeysel değildir. Ruhun merkezine dokunan bir his vardır. Dönüştürücülük vardır. Hayatına girip çıkması mutlaka sende bir dönüşüm yaratır. Zaman üstülük vardır. Yani günler, aylar, yıllar ayrı kalınsa bile bu bağ kopmaz. Karşılaştığınız ilk anki gibi kaldığı yerden devam eder. Ruhsal bağı olan insanlarla karşılaşmak aslında tesadüf değil, ruhun yolculuğunun bir parçasıdır. Bu karşılaşmaların derin anlamları vardır. İçimizde unuttuğumuz bir yönü hatırlatır. Bazen bir söz, bir bakış, bazen de bir ruhsal uyanışa vesile olur. Geçmiş yaşamdan gelen tamamlanmamış dersler de bu bağı güçlendirebilir. Karşılaşma ile bu karmik döngüyü tamamlamak ve bu tamamlamayla birlikte bir dönüşüm gerçekleşebilir. Ruhsal bağı olan kişiler bizi değiştirir. Kimi şifa verir, kimi de içimizde bastırdığımız yaraları böyle açığa çıkarır.
Onlar bize kendi ruhumuzun aynasını tutar. Yani güzel yanlarımızı, gölge yanlarımızı da yansıtır. Bu aynalama bizi biz yapar. Kendimizi hatırlatır. Bazı ruhlar aslında ruh ailesinden gelir ve bize destek için görevli olarak gelmektedir. En derin nedenlerden biri koşulsuz sevgiyi öğrenmektir. Ruhsal bağı olan kişiler bize sevgiyi, bağlılığı ve birlik duygusunu yaşatır. Yani ruhsal bağı olan insanlarla karşılaşmamızın temel nedeni ruhun evrimini hızlandırmak, şifalanmak, hatırlanmak ve hatırlamak ve birlikte dönüşmektir.